Merhaba arkadaşlar, doktor bebeği yapmaya devam ediyoruz. Ee, vücudunu, gövdesini yapmıştık geçen videomuzda arkadaşlar. Ee, bu videoda da ayakkabısının yapılışını, ayakkabısını böyle yaptım arkadaşlar, bakın. Çift tabanlı yaptım. Çift tabanlı ve içine e, içine plastik parça koydum arkadaşlar, böyle. Plastik parça. Bebeğimizin daha ayakta durabilmesi için, dik durabilmesi için bu plastik parçalar güzel oluyor. Tabanın içine yerleştiriyoruz. Ee, daha önce asker bebeğimde de kullanmıştım arkadaşlar o yöntemi. Ee, ayakkabımız böyle. Aslında terlik yapmayı düşündüm ama terlik e, biraz zor oldu. Anlatması e, zor olacaktı. Arkası açık böyle terlik yapmayı düşündüm ama sonra böyle e, bu daha e, kullanışlı olacak. Terlik ayağından sürekli çıkacak diye e, ayakkabı yapmayı e, tercih ettim arkadaşlar. Bebeğimiz de burada bize eşlik ediyor, kafası. E, şimdi ayakkabı yapımına geçeceğiz arkadaşlar. Çok kolay bir ayakkabı gördüğünüz gibi. E, beyaz ipimizle arkadaşlar bu parçadan her bir ayak için iki tane öreceğiz. Çünkü çift tabanlı yapacağım. Arasına plastik parça koyacağım arkadaşlar. O yüzden iki tane yapacağız bundan. Her ayak için yani dört tane yapmış olacağız. Şimdi ben ikinci e, ayakkabımız için bir tanesini yaptım. İkincisini birlikte yapacağız. Aynısı oluyor. İki tane aynı e, tabandan yapmış olacağız arkadaşlar. on tane zincir çektim ben. İkinci zincirden itibaren ikinci zincirden itibaren sekiz tane sık iğne yapalım. Son halkaya kadar arkadaşlar sekiz tane sık iğne yapalım. sekiz sık iğne yaptım. Bir tane kaldı arkadaşlar. O son halkaya da üç tane sık iğne yapacağım. Aynı halkanın içine ve yedi tane sık iğne yapacağım arkadaşlar. Devamında dönüyoruz. yedi tane bu tarafa, zincirin diğer kısmına yedi sık iğne yapalım son halkaya kadar. yedi sık iğne yaptım. Son halkanın içine arkadaşlar iki tane yapıyorum. Çift yapıyorum yani. Ve ilmek kaydırma ile birleştireceğim. İlmek kaydırma ile birleştiriyorum. Bir zincir çekiyorum arkadaşlar. Hemen o ilmek kaydırma yaptığım yerin içine iki tane sık iğne yapıyorum. Ve devamında yedi tane sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Arttırma yerine kadar yedi tane sık iğne yapalım şuraya kadar.
Ee, şimdi her bir bu çift arttırma yerine geldim arkadaşlar. Aynı halkaya üç kere batmıştım. Orada her birine çift yapacağım. Şu üç sık iğnenin içine her birine çift yapacağım. bir, iki, buna da öyle iki tane, bir, iki, sıradakine de bir, iki. Şimdi yedi tane sık iğne yapacağım. yedi tane sık iğne yaptım arkadaşlar. Şuradaki iki tane halkanın içine çift yapıyorum. Birincisine de çift, ikincisine de arkadaşlar çift yaptım. İlmek kaydırma ile birleştiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Aynı halkanın içine bir tane sık iğne yapıyorum. Yanındakine çift yapacağım arkadaşlar. Yanındakine çift yapacağım. Bir, iki ve yedi tane sık iğne yapacağım arkadaşlar şu arttırma yerine kadar. yedi tane yaptım. Şimdi şu arttırma yerlerine geldik. Yine burada bir tek bir çift yapıyorum arkadaşlar. Bir tek, bir çift, bir tek, bir çift. Yanındakine tekrar üç kere yapıyoruz. Bir tek, bir çift. Sıradaki yedi tane sık iğneyi örelim. Şu arttırma yerine kadar. Arttırma yerine kadar geldim. yedi sık iğne yaptım. Bir tek, bir çift, bir tek. iki kere arttırıyoruz burada arkadaşlar. Bir de sıra başında arttırdığımız için burada da üç kere arttırmış oluyoruz. Şu arttırma şey bağlantı yapma yerini saymıyoruz arkadaşlar. Orada sanki sık iğne varmış gibi ama oraya batmıyoruz. İlmek kaydırmayı bağladığımız için öyle bir boşluk oluyor orada. Şurayı, şuradan bahsediyorum. Ve bir zincir çekiyorum arkadaşlar, bitiriyorum. Tabanımız bitti. İpimi keseceğim. Ve ikinci tabanla birleştireceğiz arkadaşlar. İkinci tabanını da alacağım. İki tabanı sırt sırta arkadaşlar tersleri içe gelecek şekilde yerleştirdim. Ee, ek kısımları arkaya gelecek şekilde. Şu ek kısımları, yani oradan başlayacağım. Orası ayakkabının arkasına gelsin. Beyaz ipi alıyorum yine. Şuradan bakın arkadaşlar, buradan giriyorum. Karşısındakine de batıyorum. İpimi çekiyorum buradan.
Şurayı atlıyorum arkadaşlar. Şu birleştirme yeri. E, ilmek kaydırma yaparak birleştirme yaptığımız yer. Buraya batarsam e, bir ilmek artar. Hemen yanındakine batıyorum. Arka tarafında o ek yeri bu tarafta olduğu için buraya denk gelmiyor arkadaşlar. Ve ilmek kaydırma yapıyorum. Şimdi sıradaki sıradaki halkaya batıyorum. Arkadan bir tane alıyorum arkadaşlar. İkisini birlikte böyle ilmek kaydırma yapıyorum. Hiç delikleri atlamadan bu şekilde ilmek kaydırma. Bir önden bir arkadan alıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bütün sık iğnelerin içinden otuz iki tane sık iğnemiz oldu arkadaşlar. Onu söylemeyi unuttum. İlk başta yirmi, yirmi altı, sonra otuz iki sık iğne oldu. Böyle ilmek kaydırma yaparak bütün ilmekleri alacağız arkadaşlar. Birleştireceğiz. Yalnız şuraya gel, e, iyice kapatmadan, şuraya gelmeden arkadaşlar, buraya gelmeden e, biraz mesafe kaldıktan sonra plastik parçayı yerleştireceğiz. Onun için tam kapatmayalım. Şuraya kadar bir yapalım. Buraya kadar ördüm arkadaşlar. Plastik parçayı böyle içine yerleştiriyoruz. Plastik parçayı da arkadaşlar bu dışında şöyle hafif kalacak şekilde böyle ölçüsünü öyle yapın. Böyle kestim ben. Herhangi bir peynir kutusu, bir yoğurt kutusu, onlardan yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Oradan kesebilirsiniz. Başka kutulardan da olabilir. Böyle arkadaşlar, şimdi yerleştirdikten sonra yine arkadan bu şekilde tamamlayalım buraya kadar. Burada son halkaya da yapıp içeri şu iple bağlayıp içeri çekeceğim arkadaşlar. Bu ipi yukarı çekeceğim. Göstereyim onu da bir dakika. Son halkaya battım arkadaşlar. Bu ipi de kestim. Bunu çekiyorum. Arkadaki ipi de çekiyorum. İlk başladığımız düğüm atmamıştık çünkü oraya arkadaşlar. Bunu da buraya çekiyorum. Ve ikisini düğümleyip ikisini düğümleyip arkadaşlar içeri çekeceğim. Şuraya çekeceğim. Ee, böyle düğümledikten sonra buradan bunu buraya çekeceğim içeri. Arkadaşlar buradan tığımı geçirdim. Bakın ilmek kaydırma yaptığım yerden Yeni ip alıyoruz. İlmek kaydırma yaptığım yerden tığımı geçirdim. Bir zincir çekiyorum. Aynı yere bir daha batıyorum arkadaşlar. Bir sık iğne yapıyorum. Şimdi bakın bu e, ilmek kaydırma yaptığım yerlere sık iğne yapacağız arkadaşlar. Bakın birini yaptım, ikincisi buradan giriyorum. Bakın buna. Şunu arkadaşlar. Bakın burada güzel görün. Şu ilmek kaydırma yaptığımız yerden alıyoruz ilmeğimizi. Tığımızı oradan geçiriyoruz. otuz iki tane böyle sık iğne yapacağız arkadaşlar. Bakın yine şuradan tam görün. Bu ilk sıra biraz zorlayabiliyor ilmek kaydırmaların üzerinden örmek. Böyle arkadaşlar her birinden alarak otuz iki tane sık iğne öreceğiz. Bütün ayakkabının etrafını burada ilmek kaydırma ile birleştireceğim. İkinci sırayı yapacağım. Ve arkadaşlar üç sıra düz öreceğiz otuz iki sık iğne. Şimdi bu bir sırayı öreceğim. iki sıra daha otuz iki sık iğne yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ben e, sol ayakkabıyı daha önce yapmıştım. Şimdi sağ ayakkabıyı yapıyorum arkadaşlar. E, şu şuna dikkatinizi çekmek istiyorum. Şu arka ortadan başlamanız gerekiyor. Tam e, şeyi yani ek kısmı şu arka ortada olması gerekiyor. Şu sayıların denk gelmesi için. Mesela biraz buradan başlarsanız bir iki sık iğne şimdi keseceğim ve şu bantı yapacağım yerler oynayabilir, değişebilir. Yani tam ortadan başlamanız gerekiyor arkadaşlar. Demiştim zaten ama bunu bir daha belirteyim. Tam bu e, arka tabanın arka ortasından başlayacağız e, şu üç sırayı örmeye. üç sıra ördükten sonra arkadaşlar üç sıra ördüm ben. E, şimdi iki ayakkabı arasında biraz fark var. Bunu e, sonra anlatacağım. Birazdan anlatacağım arkadaşlar. Şimdi bunu e, ilmek kaydırma ile birleştirdim arkadaşlar. Bir zincir çektim. Aynı yere batıyorum. beş tane sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş. beş tane e, sık iğne yaptım ve yaklaşık yirmi tane zincir çek-, çektim arkadaşlar. Ben ayakkabıyı e, ayağı, bebeğin ayağına giydirdikten sonra e, bu mesafeyi öyle ayarlıyorum. Ben yirmi zincir çektim. yirmi zincir çekelim.
yirmi zincir çektim. Hemen sıradaki sık iğnenin içine batıyorum arkadaşlar. Normal sık iğne yapıyorum. Bir tane yaptım. iki, üç, dört tane yapacağım arkadaşlar. Şimdi demek istediğimi anladınız herhalde arkadaşlar. Şu arka ortadan başlarsanız tam bu sayılar denk gelir. Fakat e, biraz bir iki sık iğne bile buradan başlasanız, biraz yan taraftan e, bu ek yeri olsa o zaman bunlar değişebilir. Onu artık kendiniz ayarlayabilirsiniz bebeğin ayağına giydirerek arkadaşlar. E, şimdi burada yedi tane, dört tane sık iğne daha yaptım. Toplamda dokuz sık iğne oluyor aradaki zinciri saymazsak. E, şimdi burada yedi tane eksiltme yapacağım arkadaşlar. Eksiltmeleri şöyle yapıyorum. Bir tane alıyorum sık iğne yapar gibi. Yanından bir tane daha alıyorum ve üçünü birlikte çekiyorum. Bir daha gösteriyorum. Bir tane aldım. Arka arkaya yedi kere keseceğim arkadaşlar. Eksilteceğim. Böyle kesi eksilteceğim. Normalde başka türlü şöyle e, kanadını alarak arkadaşlar şöyle eksiltiyorduk. E, şimdi ise e, birincisinden alıyorum bir ilmek, e, çekmiyorum. İkincisinden de alıyorum. Üçünü birden çekiyorum arkadaşlar. Üçünü birden çekip e, bu eksiltmeyi yedi kere yapacağım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, üç kere daha yapacağım. yedi tane eksiltme yaptım arkadaşlar. E, burada dokuz tane sık iğnem kaldı. O dokuz sık iğneyi de sıra sonuna kadar öreceğim arkadaşlar. dokuz sık iğne ördüm arkadaşlar. Burada ilmek kaydırma yapıyorum. İlmek kaydırma yapıyorum arkadaşlar. Ve devam ediyorum ilmek kaydırmaya. Bakın arkadaşlar böyle yanındakine, yanındakine bu şekilde bu ilmek kaydırmayı son sıranın üstüne tamamen yapacağım. Şurada şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Hiç atlamadan. Bakın burada hem şu şurası kapanmış oluyor, güzel oluyor arkadaşlar. Ee, hemen sıradaki bu sık iğnenin içine ilmek kaydırma yapıyorum. Bakın şöyle bir görüntü oluyor. Deminki ayrıktı arası. Ee, ve öndeki eksiltmelerin üzeri de güzel, hoş duruyor. Bunu yaptığımız zaman arkadaşlar. Bakın.
Sıra sonuna kadar tamamlayacağım. Bakın şöyle bir görüntü oluyor. Bakın hoş oluyor arkadaşlar. Hem bir e, gevşeklik olmuyor, bir sıkı duruyor böyle yapınca kenarına. Sıra sonuna kadar tamamlayıp ipi burada keseceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ipi böyle birazcık uzun bırakın. E, düğmesini e, bu iple dikelim. Başka ip düğümleyip oraya e, şey yapmayalım arkadaşlar. Bu ipi böyle buradan geçirip düğmeyi buraya dikeceğiz. E, bebeğin ayağına geçirip arkadaşlar düğme yerini ayarlayabilirsiniz. İsterseniz bu zinciri biraz daha uzun çekebilirsiniz arkadaşlar. Kendi bebeğinize e, üzerine ayarlayarak, ayağına giydirerek de yapabilirsiniz. Ben şimdi e, buraya düğme dikeceğim. Düğme aslında boncuk dikeceğim arkadaşlar. Tesbihlerden e, kullanıyorum arkadaşlar. Tesbih boncuğu bunlar. E, düğmedense böyle boncuk kullanmayı daha hoş ve güzel duruyor arkadaşlar. Tercih ediyorum o yüzden. Şimdi size şunu söyleyeceğim. Sağ ve sol bacak, sol ayakkabı arasındaki fark. Bunu en son sağ bacağı ördüğümüz arkadaşlar buradan dört tane sık iğne yapmıştık ve burada zincirini çekmiştik. Böyle bitirmiştik. Diğerini de arkadaşlar, diğerini de buradan geliyoruz. Öbürünü burada yaptık bakın. Bunu yapmıyoruz. Burada dokuz tane sık iğne yapıyoruz. Burada yedi tane eksiltme yapıyoruz. Burada dört tane sık iğne yapıp bu yanda zincirini yapıyoruz ve beş tane sık iğne yapıp burada bitiriyoruz arkadaşlar. Ve şeyini, ilmek kaydırmasını yapıyoruz. Yani şu bağcık bu ikisinde farklı yere geldiği için arkadaşlar şöyle iç tarafa, yani yan yana koyduğumuzda bunlar böyle yan yana gelecek. Onun için bir daha söylüyorum. Sağ bacakta, sağ ayakkabıda önce sık iğne yapıp beş sık iğne yapıp yirmi zincir çekip dört sık iğne ve eksiltme dokuz sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Bunda ise sol ayağında da dokuz sık iğne yapıyoruz. yedi kere eksiltiyoruz. dört sık iğne yapıyoruz. Bunun tersini arkadaşlar dört sık iğne yapıyoruz. yirmi zincir çekiyoruz. beş sık iğne yapıyoruz ve ilmek kaydırma ile devam ediyoruz. Yani fark bu arkadaşlar. Son sırada ufak bir fark var. Şimdi düğmesini de dikeceğim. Evet, iki ayakkabımız da bitti arkadaşlar. Ee, böyle düğmelerini de boncuklarını da diktim. Bakın böyle bu şekilde oldu. Bu, bu videomuz da böylelikle sona erdi arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, beğeni ve yorum da yaparsanız bana destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Ee, şimdi sırada etek videomuz var. Eteğimizi birlikte yapacağız. Ayakkabılarımız bitti. Etek videosunda buluşmak üzere. Hepinize Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.